Merhabalar, bugün Pierro'nun neyi amaçladığı hakkında konuşuyor olacağız. İşin içinde tahminler olacak elbet çünkü hikaye henüz Snezhnaya'ya gelmedi. Bu tarz hikaye ve teori videoları için kanalıma abone olabilirsiniz, çok sevinirim. Öncesinde sponsorumuz Hesap.com.tr ile Welkin ve Primogem çekilişimiz var. Katılmak için kanalıma abone olmanız ve aşağıdan siteye kayıt olup çekilişe katılmanız gerekiyor. Haricinde Kick canlı yayınlarımda beni izlerken puan kazanıyorsunuz. Bu puanlarla Welkin alabileceğiniz bir sistem getireceğim. Link açıklamada tekrardan. Ayrıca sponsorumuzdan Welkin ve Primogem paketlerinizi indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz arkadaşlar. Fatui'nin kurucusu ve teknik olarak ilk üyesi diyebiliriz. Zaten Çariçe'nin planı Celestia'yı, Tanrı yönetimini bitirmek, bir bakıma isyan etmek. Fatui'nin de amacı farklı değil. Aynı şeyi istiyorlar ama sanki Pierro'nun planlarıyla Çariçe'nin planları aynı amaçları taşısalar da ortak yolda ilerlemiyor gibi. Çariçe, Fatui üstünde çok büyük bir etkiye sahip ancak şu detayı unutmamak gerek. Her Fatui habercisi kendi hayat amaçlarını, ideallerini ve hayallerini ilerletmekte özgürdür. Kısacası Fatui içindeki her bir üye emirlerden bağımsız şekilde kendi planlarını ilerletebilir. Bunu Capitano yaptı. Kendi hayatını kendi idealleri için harcadı ve bu Fatui için değil, Natlan içindi. Pierro kurucu üye olması sebebiyle çok göz önüne çarpmıyor ama bu kural onun için de geçerli. Kendi idealleri ve kendi hayalleri var. Kesinlikle Khaenri'ah'ın intikamını almak istiyor ve ilk adım Gnosislerden geçiyor. Gnosislerin toplanması büyük bir güç ve devamında ne yapılacağı muamma. Fakat bazı tahminler var. Şunu biliyoruz. 7 element birleştiğinde ışık elementi ortaya çıkıyor. Bu doğrulanan bir bilgi. Işık elementi Teyvat'taki elementlere çok üstün gelen bir güç ve potansiyeli sonsuz. Eğer ki Celestia ile savaşa girilecekse ışık elementinin kullanılması şart. Bu birinci ihtimaldi. Diğer ihtimal ise Gnosisler esasında lanetli parçalar. Sadece içlerinde kadim ejderlerden çalınmış element güçlerini tutuyorlar. Nereden baksanız kötücül bir parça. Bu parçaların hepsi bir araya toplandığında bir ayin gerçekleştirilebileceği söyleniyor. Ama nasıl bir ayin olabilir? Burada anlatacaklarım hep benim düşünüp taşındığım, teori sayılabilecek ama henüz oyun içerisinde kanıtı bulunmayan teorilerden oluşacak. Teyvat'ın ilk dönemlerinde Celestia ile savaşıp da en büyük zararı veren Teyvat'ın yerlileri kadim ejderlerdi bilirsiniz. Birçoğu da ne yazık ki öldü. O kadar sert bir savaştı ki Teyvat yıkıma uğradı. Celestia geri çekilmek zorunda kaldı ve en büyük yarasını aldı. Bu savaşta ana karakter kadim ejderlerin kralı Nibelung'tu. Ne yazık ki Nibelung da çok ağır yaralanıyor ve savaş alanından kayboluyor. Sonuç olarak Teyvat'ı, memleketini işgalci Celestia'dan geri alamıyor ve Nibelung'a ne olduğu da bilinmiyor. Gitti mi, kaçtı mı, öldü mü belirsiz. Şimdi durun, iyi düşünün. Bugün Celestia ile savaş çıksa en çok kime güvenirler? Traveler'a. Çünkü ışık elementini kullanma yetisine sahip ve Teyvat dışı güçleri potansiyele sahip. Ki hükümdar görevlerinde her zaman Traveler'a olan güven ve potansiyeli sürekli olarak işleniyor. Tamam, bunu doğruladık. Şimdi teorimin en can alıcı kısmına geliyoruz. Pierro ve Çariçe hangi kısımda ayrılıyor?
Gnosis'leriyle yapılabilecek farklı iki şey var. Daha önceki teorilerimde Pierro'nun döngü teorisini tetiklediğini, Traveler'ın başarılı olup Celestia'ya karşı durabilecek kadar kuvvetlenmesi için çabaladığını ve hatta bunun uğruna Traveler'ın hafızasını sildiğini teorisini sizlere açıklamıştım. Aklınıza çok takılırsa yorumlarda belirtin, döngü teorisini tekrar kendi teorilerimle anlatırım. Pierro istiyor ki Gnosis'ler toplansın, Traveler ışık elementine geri kavuşsun ve bu savaşın ana karakteri Traveler olsun. Çünkü Celestia'yı indirebilecek olan o. Gelelim Çariçe'nin tarafına. Evet biliyorum, daha ben cümlemi tamamlamadan konunun nereye gittiğini anladınız. Çariçe de şöyle düşünüyor olabilir. Evet, Traveler bir potansiyel ama geçmişe dönüp bakalım. Celestia'ya hayatının yarısını veren ve neredeyse indiren kişi Nibelung. Bizim tarafımızda olsaydı, onunla beraber saldırsaydık kesin bir zafer elde etmez miydik? Ama Nibelung nerede? Gnosisler lanetli parçalar. Bulundukları bölgeye kötü enerji çekiyorlar. O kadar da sıkıntılılar. Peki ya Gnosisler Nibelung'u esir tutan anahtarlarsa? Hikayenin diğer kısmından bakmamız gerek. Gnosislerle bir ayin yapılacağı tahmini çok da asılsız değil. Bu kadar lanetli parçalar bir araya gelirse bir o kadar lanetli bir canlı ayinle çağrılabilir. Nerede olduğu bilinmeyen Nibelung, kadim ejderlerin kralı, Celestia'nın en büyük korkularından ve düşmanlarından birisi. Kısacası Pierro, Celestia'ya karşı Traveler'ı sürmek isterken Çariçe Nibelung'u sürmek istiyor olabilir. Ve bu fikir ayrılığı Snezhnaya'da iç savaşı görmemize sebep olabilir. Evet, Fatui üyeleri kendi ideallerini, hayallerini kovalamakta özgür ama Pierro'nun idealleri Çariçe'nin idealleriyle çakışıyor ve birinden birinin kazanıp onun idealleriyle ilerlenmesi gerek. Ana karakter Traveler olması sebebiyle direkt Pierro'nun kazanması gerek. Ama çok klişe ve tahmin edilebilir bir olay. O yüzden buraya çok entrikalı bir senaryo ekleneceğinden eminim. Ha ben bu kadar emin konuşuyorum ama bunlar benim teorilerim. Bu kadar emin konuştuğuma bakmayın. Hikaye ilerlediğinde güncelleyeceğim başka bir teoriyi daha sizlere anlattım. Kanalıma abone olsanız, videoya da bir tane beğeni bıraksanız bana çok yardımcı olursunuz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.